Herkese selamlar. Yepyeni bir Beşiktaş kariyeri bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Alanya maçına geldik. Hızlı hızlı ilerleyelim. Luger hakkında haberler var. Bu Gençler Ligi'nde neden yeniliyoruz anlayamadım açıkçası. Takımı ayarlayacağız şimdi hızlı hızlı. Rakip takım talimatları, müdahaleler, okey. Bunlar okey. Takımı bu şekilde yaptım. Bu şekilde oynayacağız. Dışarıda Serhat kaldı ama ona da yapacak bir şey yok. Onun dışında Osman Diomande dışarıda. Burada Barış Alper'i de kesebiliriz. O yüzden bence İsmail Genç kalmalı. Orada işler yapabilir. Anthony Griezmann dışarılarda. Onun da bence burada Yasin'le değiştirebiliriz. Yasin biraz dinlensin maç. Takım bilir dedim. Hadi bakalım. Umarım güzel bir maç olur. üç maç düşünüyorum açıkçası bu bölümü. Sezonu hızlı bir şekilde noktalamak istiyoruz. on yedinci bölümü mü çekiyorum şu an emin değilim. Ama yine yirmi beş yirmi altı gibi bu şeyde sezonda bitirmiş olacağız gibi. yirmi beş yirmi altı gibi bölümlerde bitecek gibi. Anderson'a dikkat etmemiz lazım bu arada. Ronny Lopez de tehlikeli. Hadi bakalım. Oyunculara bir şey demeyelim şu an için. Güzel başlayıp güzel bitirmemiz gerekiyor. Talisca, Pepi, Pellegrino, Deniz, Direk. Müthiş bir pozisyon. Deniz Donat ilk on birde kendisine şans buluyor. Talisca da ona. Şimdi Talisca. Güzel, güzel. Deniz Donat'ın asisti, Talisca'nın golü. Deniz Donat için şunu söyleyebilirim. Bir parantez açabiliriz. Siz burada özeti izlerken. Deniz Donat on numara bölgesinde oynarken, pardon, sekiz numara bölgesinde oynarken Burak Bayram on numara bölgesinde oynayabiliyor. Hatta bunları değiştirebilirsiniz. altı, on, sekiz bu numaralar şans buluyorlar diyebiliriz. Burak görüyorsunuz güzel müdahale geldi. Defansif anlamda da Burak'tan da Deniz'den de ofansif anlamda, ofansif anlamda da yine aynı şekilde faydalanabiliriz. Pepi yerde. İtildi orada. Var mı penaltı? Kolay bir maç olmayacak Alanya maçı. Evimizde oynuyoruz. Talisca topun başında. Atıyor mu? Atıyor. Bu sezonki yirmi üçüncü gol. Gitmeden bize güzel bir futbol şöleni izletmeye odaklandı diyebiliriz. Bölümde İlk maçta iki gollük bir performansı var şu ana kadar. Deniz Donat da gayet iyi oynadı. Ama maalesef Deniz Donat'ı e, kapağa alamıyoruz. Yani gerçek bir oyuncu olmadığı için, yeni yapılanmış bir oyuncu olduğu için, Legend diyebileceğimiz tarzda altyapı oyuncusu olduğu için resim maalesef yok. Olsaydı koyardım. Kapağa koyardım. Böyle bir durumda e, ilk sezon yaptığımızdan daha farklı bir kapağa geçiş yaparız, merak edilmesin. Böyle önemli oyuncular. Bu arada Barış Alper de atıyor. Bu noktadan güzel bir gol. Barış Alper Yılmaz da bu sezon iyi başladı. Gedson asist üretmeye de başladı. Daha önceki sezonlarda hatırlarsınız hem asist hem gol atabilen oyuncuydu. Kanatlardan beklediğim şeyi de ben söyleyeyim. Kanatlardan beklediğim şey gol atmaları. Böyle uzaklardan, güzel noktalardan gol atması. Kanatlardan, beklerden, orta sahalardan beklentim bu. Bunu yapıyor, yapıyorlar. Şu an kadar Deniz Donat bir kere denedi. Direkle karşı karşıya geldi. Barış Alper güzel bitirdi. Alejandro Garnacho ikidir bunu yapıyor. Williams. Ricardo Pepi de attı. Güzel bir noktadan dört sıfır yaptık skoru. Artık arkamıza yaslanabiliriz. Güzel oynadık. Barış Alper. yirmi beş milyona güzel çözdük bence bu Barış Alper'i. Galatasaray'da oynayamıyordu. Williams. Asist geldi ondan. Ricardo Pepi golünü attı. Ben hala buradayım hocam diyor. Beni sistemiyle dönüşümlü oynatmaya devam et tarzında bir meydan okuması var. Forma istiyor bizden. Biz de formayı hak edene veririz. Bu maçta o da oynayacak. Semih de oynayacak, merak edilmesin. Burada e, birileri çıkacak mecburen. Yorgunluktan ölmeleri istemem. Bak mesela Burak yorgun, Rıdvan yorgun. E, görüyorsunuz hemen değişik önerisi geldi. Yusuf'la değiştireceğiz. Tabii ki de Yusuf'la değiştireceğiz. Ee, gayet iyi oynuyorsunuz. Bak bunu demeyelim. Bunu dediğimiz zaman patlıyoruz. Bunu demeyelim. Trabzon maçı da dedik bunu. Diğer maçlarda da dedik bunu. Ee, çok favori olmadığımız Şampiyonlar Ligi maçında dedim ben bunu ve ne olduğunu gördüm. Yenildim. Her iki ayakta da. Ben bunu demek istemiyorum bundan sonra. Rakibi küçümsemek anlamına gelir. Bunu da yapmayalım. İyi bir şey değil. Lima uzun bir top. Anderson'a en tehlikeli oyuncuları. Orada Rıdvan uzaklaştırdık ama Taylan. Orada bir müdahale ama olmadı. Kale bomboş. Anderson bunu affetmiyor. Antalya'da asist yapıyor Taylan Ahmet Abdullah. Pekala. Artık bir değişiklik yapalım. Bir değişiklik zamanı geldi gibi. Yusuf, Rıdvan değişikliği bir gelsin. Demir Ege, Gedson değişikliği bir gelsin. Deniz Dursun, Semih oyuna girsin. Burada Burak Bayram'ı çıkarmalıyız.
Cole Palmer, Talisca yapabiliriz. Ama beklesin bence o bölgeye ya Dorgeles ya Garnacho yapacağız. Ki bence Garnacho yapmak daha mantıklı olabilir. Bu şekilde onayladım. dört tane değişiklik yaptık daha. Bir değişiklik daha yapmak istiyorum. Talisca'yı çıkarsak mı acaba? Yok. Deniz Donat oyunda kalmadı. Yok. Bu şekilde devam edelim ya. Evet, bu şekilde devam etme kararı aldık. dört değişiklik bize yeterli. Talisca dursun. Belki hat-trick yapabilir. O yüzden almadım. Ricardo Pepi gayet iyi oynuyor. O yüzden almadım. Diğer oyuncular zaten ortada yaptıkları. Yusuf bravo. Ama top onlarda halen. Bir kafa vurabilir miyiz? Olmadı. Ayberk araya giremedi. Bravo Tuna. Serhat'tan formayı tekrar aldı. Ama sonraki maçta belki Serhat'a yine şans verilebilir. Orta açabilir. Beklemeden orta açabilir. Orta açmayı tercih etmedi herhalde. Pekala. Bizim için gayet iyi bir haber. dört birlik bir skor. Henüz. Mükemmel oynuyoruz. Süpersiniz deyip överim bence oyuncuları. Şu ana kadar Deniz de gayet iyi oynuyor. Yani daha yeni yeni şans veriyoruz Deniz'e. Anderson Talisca sana şans verdim. Bir dakika bu kadar. Artık yerini Cole Palmer'a bırakmalısın. Bu şekilde onaylıyorum. Cole Palmer, Pellegrino, Demir Ege Tıknaz, Marco'dan asist. Demir Ege'nin golü de geldi. Bayağıdır gol atmıyordu sanki Demir Ege. Tıknaz. Cole Palmer çok iyi geldik. Çok iyi başladık. Duran toplarda gayet iyiyiz. Demir Ege de bir altı numaranın yapması gerekeni yapıyor. Defansif anlamda zaten gayet iyi oynuyor. Ofansif anlamda da bize katkıda bulundu yine. Demir Ege bak güzel oyun açıyor. Aslında altı numaranın amacı bu değil bence. Dorgeles güzel düşünce. Bu konuda sana kızamam. Deniyorsun. En azından şansını deniyorsun. Yusuf'la geliyoruz. Demir Ege. Tekrar Yusuf. Tekrar Demir Ege. Ah be. O gol olsaydı var ya müthiş olurdu. Semih, Deniz, Marco Pellegrino takımımızda bu sezon attığı ilk golü dönen topu tamamlıyor. Yine Cole Palmer.
Semih, Yusuf, Deniz. Güzel şut. Kaleciden döndü. Pellegrino tamamladı. Müthiş, müthiş. Deniz Donat'tan bahsetmiştim biraz önce. Bunları deniyor demiştim. Ceza sahası içinden dışından şutlar çekebiliyor demiştim. Hatırlarsınız. Bunu da yaptı. Gayet iyiydiniz. Başka bir şey demeye gerek yok. Hemen Fatih Karagümrük maçına geçmeliyiz. O maçta görüşelim. Fatih Karagümrük maçına geldik. Bazı ayarlamalar yapacağız. Abdülkadir Ömür'ü oynatacağız. Bu maçta onu oynatalım. Burak'ı burada keselim. Şöyle yapacağız. Böyle bir taktik deneyeceğiz. Bu şekilde oynayalım. Gedson Fernandes oynayabilir. Garnacho, Semih Kılıçsoy değişikliği Pepe ile değiştirelim. Serhat burada İsmail yerine girebilir bence. Bu şekilde yapabiliriz. Bu maçta Serhat'a şans verelim. Ahmet Ayberk yapalım. Aytuğ da burada Rıdvan yerine oynatabiliriz ama şu an için dursun. Burada Adufat'ı böyle şans verebiliriz. Bu maçta onun şans bulmasını istiyorum. Bu şekilde maça geçebiliriz. Başka bir değişiklik yapmayacağız. Kadro böyle. Deniz Donat'a bir kez daha şans veriyoruz. Çünkü geçen maç iyi oynadı. Bu maçta iyi oynarsa gelecek parlak diyebiliriz. Wesley Moraes, evet, Karagümrük'ün en tehlikeli adamlarından biri. O e, çok iyi falan laflarına girmeye gerek yok. Nasıl futbol oynanır gösterilmeye gerek yok. Yasin Ozan bu takımın başındaymış. Gedson daha maç başlamadı be abicim. Nasıl sakatlanabiliyorsun bir anda anlamadım. Bir anda bir sakatlık var. Yapacak bir şey yok. Şu an böyle devam edeceğiz. Onlar değişiklik yaptı ama ben inat ediyorum. Değişikliğe gitmiyorum. En azından birazcık bu şekilde devam edelim. Garnacho. Camacho bizim oyuncu değilmiş pardon. Ahmet. Gedson sakat haliyle orada. Ne oluyor lan orada? Deniz Donat dışarı attı. Gedson Fernandes sakat haliyle defansa destek veriyor. Büyük ihtimal birazdan değişiklik yaparız. Baktım ki ciddi bir şey. Değişiklik yapmamız lazım. Değişiklik önemli. Ciddi bir şey galiba. Bunu hemen değiştirelim. Yani sakatlığın varken oynamaman lazım. Bunu yapamam. Gedson bizim için önemli bir oyuncu. Bu yüzden biz de değiştiriyoruz. Onlarda da sakatlık hemen başlarda yaşandı. Bize de yaşandı. Biraz oyun akışını bozdu ama neyse önemli değil. Abdülkadir'e de şans veriyoruz. Onun birazcık fiyatını yükseltmeye çalışıyoruz. Bonservisi elindeyken kaptıydık.
Bonservisi elinde olan bayağı bir oyuncu var yani piyasada şu an. Ama hepsine de para vermek imkansız. Bazı satışlar gerçekleştirmemiz lazım ki oyuncuları kapabilelim. Garnacho, Pellegrino, Demirege, yapma be abi. Güzel, Ahmetcan araya girdi. Ama onlarda kaldı. Araya girebilir miyiz? Abdülfatabu ile araya girdik. Abdülfatabu lanet şutlarına bir geliştir be abicim. Şu şutları geliştirsen yani senden daha iyi bir oyun kurucu bulunamaz. Gerçekten bak. Abdülfatabu'nun fiyatı yüksek. Yani değeri çok yüksek. beş puan farkla şu anda Galatasaray'ın önündeyiz. Bu maçı ne olup ne alıp bir şekilde almamız lazım. Rıdvan'la geliyoruz. Haydi. Abdülfatabu, Semih Kılıçsoy. Evet. Asist yapabiliyorsun. Bundan yana sıkıntı yok. Barnaba'ya bir tane attık. Offside var mı? Yok. Rıdvan. Abdülfatabu. Güzel indirdi. Asistler gayet iyi. Bitiricilik. Şutlar. Şutları biraz geliştirmesi lazım. Gerçekten. Değişiklik yapmamız lazım. Yine bir değişiklik önerisi geldi. Yusuf ne alaka bilmiyorum da Yusuf'la burada Ahmetcan değişikliği söyleniyordu. Yapalım. Tamam. Nasıl olacak bilmiyorum ama yapalım. Abdülkadir Ömür biraz dursun. Buraya bence Dorgelez'den oyunu açabilir. Abdülkadir bir çıksın. Ricardo Pepi e, oyuna girmeli. Burada Deniz Donat'ı artık çıkarmam gerekiyor. Yani yapacağımız şey Cole Palmer değişikliği olur. Bunun dışında Barış Alper, Garnacho yapabiliriz. Sebi bu maç oynasın. Pepi de sonraki maçta Başakşehir maçında oynar. Bu şekilde dengeleriz. İki forvetimiz de oynar. Kanatta oynayabiliyor Semih ama burada Barış Alper'le Nene'yi kesemez. Çünkü ikisi de iyi oynuyor şu ana kadar. Onlar değişiklik yaptı. Çok farklı bir skor göremeyeceğiz galiba. Önemli değil. Yenilmeyelim, berabere kalmayalım da bize yeterli. Çıkartalım. Abdülfatabu'nun bir sakatlığı var. Onu da çıkardık. Değişik hakkımız galiba e, kalmadığı için bu değişikliği yapamadık galiba. Evet. Burada bir, iki, üç, dört. dört değişiklik yapmışız zaten. Abdülfatabu, Ricardo Pepi yapılabilir bence. Niye izin vermiyorsun? Allah Allah. Değişiklik yapmamıza izin vermiyor oyun. Niye bilmiyorum. Neyse.
Oyuncular sakatlanıyor yavaş yavaş. Bir sonraki maç Rıdvan falan dinlenmeli. E, iyiydik. bir sıfır kazandık. Olsun. Yani bilmiyorum. Kazanmak önemli. Kesinlikle kazanmak önemli. Şimdi Başakşehir maçına geçeceğiz. Ve bölümün son maçına, Başakşehir maçına geldik. Şöyle göstermek istediğim bir şey de var hatta. Şöyle gelen kutusundan gösterebilirim sanırım. Şampiyonluk yarışında sona geliniyor haberi var. Şurada sıralamayı zaten görüyorsunuz. Yenilen gol. yirmi iki tane gol yedik. Yediğimiz takımları görüyorsunuz. Hatay'dan en fazla golü Trabzon'dan yemişiz. Atılan golleri de görüyorsunuz. Bayağı bir takıma gol attık. En çoğunu Ankara'ya atmışız. Galatasaray, Galatasaray bizi durdurabilmiş. Öyle bir metin vardı. Onların sanırım iki, dört, beş, beş maçı var. Bizim yapacaklarını saymazsak dört maçları var. Bizim onlardan daha fazla maçı çıktığımız görülüyor. altı maç. Bu maçı saymazsam beş maçımız var. Gelecek bölümlerde büyük ihtimal Fenerbahçe Göztepe'yi yaparız gibi. Bunu da göstereyim dedim. Ee, geçen sezon böyle bir şey görmemiştik. Bu maçta dinlendirmek istediğim oyuncular var. O yüzden Doğan Kale'de yine her zaman gibi kritik maç. Yasin Pellegrino, Diomande, İsmail Genç e, sistemiyle gidiyoruz. Gedson Fernandes altı numara pozisyonunu aldı. sekiz numara Deniz Donattı şu anlık. Cole Palmer onun önünde on numara bölgesinde. Dorgeles Garnacho kanatlarda, forvette Semih bulunmakta. Yedeklerde gördüğünüz üzere şu şekilde. Tolgan Kaya diye bir oyuncumuz daha var genç. Duruma göre ona da şans verebiliriz. Forma numarası. Burada sana verebileceğim numara biraz daha yukarılarda olacak. elli dört numarayı sana verdim. Tolgan. Sen de onunla oyna. Bölümün son maçı. Çok önemli bir maç. Yani kaybetmemiz gere- kaybetmememiz gereken, kaybetmemiz ne demek? Umarım kaybetmeyiz. Kaybetmememiz gereken bir maç. O yüzden ya bak şunu getirme. Asistan ne salak birisin sen ya. Kovacağım abi. Kim öneriyor? Orhan Ak. Ya vallahi kovacağım seni ya. Böyle şeyler önerme bana. En sonunda Anıl Geiger diyecekler. Asistanını kovdu. Vallahi kovacağım ya. Böyle olmaz. Böyle saçma bir şey olamaz. Başakşehir'de Kenny var. Yedeklerde mi? Galiba yedeklerde de değil.
Piontek'i arıyorum ama galiba satıldı. Onun yerine Figueiredo herhalde artık forma, forma şansı buluyor. Zeki Çelik'i almışlar. Müller hala orada. Mehmet Şengezer de yedek kaleci olarak kalmış. İlginç, ilginç şeyler var. Berat hala orada. Crespo hala orada. Trabzon ve Fenerbahçe'nin eski oyuncuları. Güzel başlarız inşallah. Başakşehir'i daha önce yendik mi? Hiç hatırlamıyorum. Bayağı bir bölüm geçtiğim için hiç hatırlamıyorum. Editlerimi de bayağı bir önceden yaptığım için hiç hatırlamıyorum. Doğan uzun oynayacak. Deniz Donat. Diomande. Yağmurlu bir İstanbul akşamındayız. Semih. Cole Palmer. Güzel düşünce ama o top bize gelmedi ama Gedson Fernandes'le tekrar topun hakimiyetini alıyoruz. Bir kez de Diomande ile aldık. Gedson Fernandes, kaptan Gedson. Diomande, Pellegrino. Atağa desteğe geldi. Cole Palmer, Dorgeles Nene ve Semih Kılıçsoy. Golümüz on beşinci dakikada geldi. Dorgeles Nene ile güzel bir pas verdik orada. Güzel bir asist yaptık. Pellegrino da defanstan biraz daha ileri çıktı. Cole Palmer da oyunu Dorgeles'e iyi açtı diyebiliriz. Onun pası zaten müthiş. Semih sadece topu atacak yani. Başka bir şey yapması bile gerek yok. Forvet bile olmasa bile, amatör biri olsa bile, foto alamayan biri bile olsa o topu oraya atması gerektiğini bilir. Dokunması yetiyordu zaten. Diomande, o top bize kalmadı. Kemen'le gelecekler şimdi. Diomande alamadık. Zeki'ye dikkat. Oyunu açtılar. Oğuz Aydın. Figueiredo. Bravo Pellegrino. Yine kaybettik orada. Çok fazla top kaybediyoruz. Maç oyla geliyorlar. Dikkat. Zeki. Kapattık olmadı Kemen. Güzel şuttu. Onların taktik bu şekilde bizim biraz daha önde oynadığımızı görüyorsunuz. Bu kısımlarda oynadığımızı görüyorsunuz. Bu da bizim avantajımız da bence. Güzel indirdik. Cole Palmer. Ayağından çok açma Semih. Güzel. Dorgeles. Oyunu açtık. Garnacho. Orta. Cole Palmer. Yerde. Penaltı. Yere düştü kalktı. Verirler mi? Ee, V A R'a pek güvenmiyorum. Vermeyebilirler. Aa, verdiler. İyi. İyi, güzel. Kim atıyor?
Garnacho atıyor. Ne alaka bilmiyorum ama atıyor. Güzel. Bu sezon attığı dokuzuncu gol. Aslında Semih'in hakkıydı ya da Cole Palmer'ın hakkıydı. Ona vermeliydi. Penaltı gollerini izlemiyoruz. Böyle bir kararım var. Basit olduğu için de diyebilirsiniz. Diğer gollere haksızlık olmasın diye de yapıyoruz diyebiliriz. Diğer golleri tekrar tekrar izlemek daha mantıklı geliyor bana. Bu goller, penaltı gollerini zaten bir kere izliyorum. Daha fazla izlemenin bir anlamı yok. Diğerleri pozisyon olduğu için detaylı bakmamız gerekiyor onlara. Daha detaylı anlatabiliriz belki diye. Penaltıyı daha detaylı nasıl anlatabilirsin? Anlatamazsın. O yüzden de penaltı gollerini es geçiyorum. Bir tane pozisyonun kendisini izledikten sonra gerek bile görmüyorum diyebilirim. Şimdi değişiklik zamanım geliyor. Kimi çıkartacağım? Büyük ihtimal Deniz ve Gedson çıkacaklar. İkisi de yorgunluktan ölüyorlar. İsmail de e, yorgunluktan e, gidiyorlar. Şöyle yaparız. Yusuf Özdemir. Dur, ben kim alıyorum? Yusuf Özdemir almak istiyorum ben. Yusuf Özdemir girdi. Demir Ege girdi. E, Tolgan Kaya girdi. Tamam. Burada Barış Alper, Dorgeles yapabiliriz. Ama şu anlık beklesin. Burada Ricardo Pepi yapmak istiyorum. Cole Palmer yerine. Şöyle yapacağız. Semih Kılıçsoy biraz geriye gidecek. Şöyle Alejandro Garnacho da o bölgede oynayabilir. Şimdilik üç dört değişiklikle bitirelim. Barış Alper de Garnacho yerine girebilir. Hatta Dorgeles yerine de girebilir. Bakalım. O konuda pek fikrim yok. Onu da altmış beşinci dakika, yetmişinci dakikaya doğru yaparım. O değişikliği de gerekirse eğer. Şu an kadar güzel oynuyorlar. O yüzden süpersiniz diyerek övelim. Rakibe dikkat. Bravo. Güzel müdahale. Garnacho. Garnacho. Yani. Değişik bir pozisyondu. Uzun oynayacaklar. Pepi güzel indirdi. Tekrar ona geldi. Dorgeles kaçıyor. Tolgan atsaydı ilk gol olacaktı. Bir değişiklik daha geliyor. Barış Alper Yılmaz oyuna girecek. Ve Dorgeles de yerine girecek. Hatta şöyle yapalım. Alejandro Garnacho yapalım. Barış Alper de şurada oynasın. Tamam mı? Bu şekilde daha iyidir. Daha iyi olabilir. Kanatta en azından. Forvet arkasında pek iyi olabileceğini düşünmüyorum. Dorge, Dorgeles orada daha iyi oynayabilir. Kısa paslarla oyunu açacaklar herhalde. Oyunu kurmaya çalışacaklar. Bakalım Yusuf araya girdi. Dorgeles, Tolgan, Barış Alper, orta. Ricardo Pepi atıyor. Kafa golleri Ricardo Pepi'den sorulur demiştik daha önce, hatırlarsınız. Yine bir kafa golü ve yine Pepi. Yine bu orta. Tolgan güzel oyun açtı. Tolgan da bu takımda zaman zaman şans bulacak oyunculardan.
U on dokuz yaş altında oynatmazlarsa bu çocuğu biz oynatacağız burada bolca. Şans bulacak. İlk on bir için daha erken. Biraz daha zamanı var ilk on bire girmesi için. Ama yedekten oyun alabiliriz. Pellegrino güzel. Yasin, Dorgeles, Tolgahan kaptırdı. E işte bu yüzden erken diyorum. Biraz heyecanlanıyor. İlk maçı olduğu için. Ve kritik bir maçta da oyunu sürdüğümüz için heyecanlanması ve hata yapması çok normal. Tolgahan güzel pas verdi bu arada. Barış Alper. O da bir şut çekti ama bu şutlar da niye iyi gitti mi bunu bilmiyorum. Semih'te yorgunluk var ama yapacak bir şeyimiz yok. Barış Alper yine bir orta. Orada yine Pepe vardı. Yusuf. Yusuf. Formayı özledim biliyorum. Yasin. Semih. Bir orta. Barış Alper. Dorgeles sonunda golünü atıyor. Neden çıkartmadım Dorgeles'i? Aslında çok da bir şey yapmamıştı ikinci yarı. İkinci golün ya da üçüncü golün hazırlayıcılığını da yapmış olabilirdi ama golünü atsın istedim. Bu kadar yedi nokta altılarda oynarken golünü de atsın istedim. Ve golünü de attı. Daha fazla havadan orta. Hmm, olabilir. dört sıfır oldu zaten. Daha atabileceğimizi sanmıyorum. Kemal. Kemal evet biraz tehlikeli ama olsun, pek fazla bir talimat vermiyorum. Atabiliyorlarsa atsınlar. Maç dönecekse dönsün. Hoşumuza gider. Efecan. Evet attılar. Efecan Barlık. Genç bir oyuncu. Başakşehir'in genç oyuncularından attı. Eğer offside değilse skoru da ilan etti denebilir. dört bir. Evet dört bir. Olsun, önemli değil. Rakip takımın da bence gol özetlerini bizim izlememiz lazım. Ee, neden diyecek, niye nedenini soracak olursanız en azından yaptığımız hataları da orada görmüş olurduk. Ee, sadece orada sadece kendi golümüzü izleme özelliğini de herhalde etkinleştirdim. O yüzden böyle bir şey oldu herhalde. Yenilmeme şeyimiz de e, mağlubiyet almama oranımız da daha, daha yükseldi. Rekor kırıyoruz hatta. Yani şöyle gelirsek, fikstüre gelirsek burada bu hazırlık maçlarını saymayın, tamam mı? Bu hazırlık maçlarını saymayın. Siz bölümün ilk bölümde yaptığımız Süper Kupa maçıyla beraber başlayın. Namağlup olduğum, olduğumuz Şampiyonlar Ligi'ni de sayın, tamam mı? Bunların hepsini sayın. Sayarak inin abi. Attığımız goller. En son Manchester City ve Hatay'a karşı yenildiğimiz Ocak maçlarını da sayın abi. Yenildiğimiz iki maç. Sonra Şampiyonlar Ligi'nde yine yenildiğimiz dört maç. iki maçta. dört maçta biz yenildik. Ama şu ana kadar bizi yenebilen bir takım olmadı. İzin vermedik. Hatay'da birazcık rotasyon kadroyla çıktık. Yani takıma bakarsan rotasyon bir kadroyla çıktığımız orada da çok rotasyonlu bir kadroyla çıktık. Gol oranımız da düşmüştü. Bir Barış Alper attıydı. O da ikinci dakikada umutlanmıştık. Maçı çözdük sanmıştık ama e neyse giden gitti. E, Şampiyonlar Ligi'nden zaten elendik. Zaten yarı final maçında Trabzon'la iki kez daha karşılaşacağız. Şu beraberliğin nerede bu? Hem burada. Bu beraberliğin e, galibiyete dönüştürmesini sağlayacağız orada. Yine deplasmanda ve ev, evde oynadığımız maçlar olacak. Bakalım. Büyük ihtimal bir sonraki bölümde bu maçları oynuyor olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.